Ve karşınızda birinci Selim. Diğer adıyla Yavuz Sultan Selim. dokuzuncu Osmanlı Padişahı ve seksen sekizinci İslam Halifesidir. Babası ikinci Beyazıt'tan tahtı devraldığında bu kadar olan Osmanlı topraklarını sekiz yıl gibi kısa bir sürede iki buçuk kat büyütmüş ve bu duruma getirmiştir. Padişahlığı döneminde Anadolu'da birlik sağlanmış, halifelik Mısır Memlüklerine bağlı Abbasilerden Osmanlı Hanedanı'na geçmiştir. Selim tahta babası ikinci Beyazıt'a karşı darbe yaparak çıktı. Kardeşi Şehzade Ahmet Yavuz'un iktidarı ele geçirmesini hazmedemedi. Ahmet Konya'da hükümdarlığını ilan etmiş ve oğlu Alaaddin'i göndererek Bursa'yı da ele geçirdi. Bu duruma karşılık Selim Bursa'ya geçerek Alaaddin'i şehirden attı. Şehzade Ahmet taraftarı olan ve onunla gizli iletişimi olan Sadrazam Koca Mustafa Paşa'yı idam ettirdi. Selim'in padişahlığını tanıyan öz abisi Şehzade Korkut ise Saruhan Sancak Beyliğine tayin edildi. Yavuz Sultan Selim öz abisinin fikrini öğrenmek için bazı devlet adamlarının ağzından padişah olmasını arzu eder tarzda mektuplar yazdırdı. Şehzade Korkut'un bu mektuplara olumlu cevaplar vermesi üzerine Manisa'yı kuşattı. bin beş yüz on üçte Bergama yakınlarında yakalanan Şehzade Korkut boğdurularak öldürüldü. Daha sonra bu seferde Şehzade Ahmet'e bir oyun düzenlenerek devlet adamlarının ağzından mektuplar yazıldı. Olası bir savaş halinde Osmanlı Devleti adamlarının Şehzade Ahmet'in tarafına geçeceğini ilettiler. Bunun üzerine Ahmet bu mektuplara inanıp ordusuyla Bursa üzerine yürüdü. Fakat ordular Yenişehir Ovası'nda karşı karşıya geldi. Yapılan mücadeleyi Şehzade Ahmet kaybetti ve esir edildi. Devlete isyan suçundan otuz sekiz gün önce idam edilen kardeşi Şehzade Korkut'la aynı kaderi paylaştı. Bu yolla Selim tahtın tek hakimi konumuna geldi. Sultan Selim tahta çıktığında Osmanlı İmparatorluğu sıkıntılı bir dönem yaşıyordu. Bu bunalımın nedeni doğudaki Şii Safevi Devleti'ydi. Safevi Devleti'nin ortadan kalkmasıyla Anadolu'daki Osmanlı egemenliği sağlamlaşacak ve Anadolu'daki Osmanlı savunması güçlenecekti. Oğlu Süleyman'ı ileride Kanuni lakabını alacak, elli bin kişilik kuvvetle Anadolu'da emniyet olarak bıraktı. Yavuz Sultan Selim Osmanlı ordusuyla Güneydoğu'dan Safevi topraklarına girerek İran'a doğru ilerledi. Safevi ordularıyla Çaldıran Ovası'nda yirmi üç Ağustos bin beş yüz on dört tarihinde karşı karşıya geldi. Osmanlı ordusunun yaya kuvvetleri, Safevi ordusununsa süvarileri fazlaydı. Ancak Osmanlı'da Safevilerde olmayan topçu kuvvetleri bulunuyordu. Ayrıca Osmanlı ordusu bu savaşta ilk defa gürleyen demir dedikleri ağır tüfekleri kullandılar. Bu modern silahlar karşısında Şah İsmail'in ordusu çözülmeye başladı. Savaş bir gün sürdü ve yenileceğini anlayan Şah İsmail elinde kalan son kuvvetleri de Osmanlı ordusunun üzerine gönderdi. Malkoçoğlu Ali Bey Yavuz'dan aldığı emirle Şah İsmail'i ateş ederek yaraladı. Şah İsmail'in yakın askeri Malkoçoğlu'nun arkasına geçerek onu öldürdü. Şah İsmail'in yaralanması ve askerinin atını ona verip savaş alanından kaçmasıyla Safevi ordusu tamamen dağıldı ve zafer Osmanlı'nın oldu. Çaldıran zaferinden sonra Erzincan, Bayburt kesin olarak Osmanlı hakimiyetine geçti. Yavuz, İran seferi sırasında Şah İsmail'e karşı savaşa katılması istenen, buna karşın Safevi ve Memlüklere yardımda bulunan Dulkadiroğlu Beyliği'nin üzerine gidilmesine karar verdi. on iki Haziran bin beş yüz on beşte kazanılan Turnadağ Zaferi ile beylik toprakları Osmanlı'ya geçti. Sınırlarını Güneydoğu'da da genişletmeyi sürdüren Yavuz, Mardin, Siirt, Hasankeyf, Palu, Bitlis, Cizre ve Diyarbakır'ı Osmanlı topraklarına kattı. Ardından Ramazanoğulları Beyliği kendiliğinden teslim olarak Osmanlı Anadolu'da birliği sağlamış oldu. Yavuz'un Safevilere karşı sefere çıktığının haberini alan Memlük Sultanı ordusunu Osmanlı sınırına kaydırmıştı. Yavuz Sultan Selim döneminde Dulkadiroğlu Beyliği'ne son verilmesi Osmanlılarla Memlükler arasındaki mevcut gerginliği daha da arttırdı. bin beş yüz on altı yılında Sadrazam Sinan Paşa komutasındaki Osmanlı ordusunun Suriye'den geçmesine Memlüklerin izin vermemesi üzerine Yavuz Sultan Selim beş Haziran bin beş yüz on altıda Mısır seferine çıktı. yirmi yedi Temmuz günü Osmanlı ordusu Mısır sınırına dayandı. Memlük Sultanlığı'na bağlı Antep ve Besni birer gün arayla teslim oldu. Ancak asıl savaş yirmi dört Ağustos bin beş yüz on altıda Halep yakınlarında Mercidabık'ta gerçekleşti. Memlük ordusu Osmanlıların ezici top ateşi karşısında fazla dayanamadı. Üç gün süren savaşın sonunda Halep'e giren Yavuz Sultan Selim hiçbir direnmeyle karşılaşmadan şehri teslim aldı. Hama, Humus ve Şam da aynı şekilde teslim olurken Lübnan emirleri de Osmanlı hakimiyetini kabul etti. Yoluna devam eden Yavuz otuz Aralık bin beş yüz on altıda Kudüs'e girdi ve Kudüs'teki kutsal yerleri ziyaret etti. Osmanlı ordusu üç gün sonra Gazze'ye vardı. Mercidabık Savaşı'ndan sonra Memlük Devleti'nin başına geçen Tomanbay, Osmanlı hakimiyetini kabul etmediği gibi barış teklifi için gelen Osmanlı elçisini de öldürttü. Tumanbay, Venediklilerden top ve silah alarak Ridaniye'de kuvvetli bir savunma hattı kurdu. Yavuz Sultan Selim ordusuyla birlikte Sina Çölü'nü beş gün içinde şimdiki tank hızıyla geçerek Ridaniye'de Memlük ordusuyla karşı karşıya geldi. Hemen sahil yolunu bırakıp güneye Şina Çölü'ne doğru yönelip Memlük ordusuna El Mukaddam Dağı'nın etrafını dolaşarak saldıran Yavuz Sultan Selim bu manevra sayesinde Memlük ordusunun yönleri sabit olan toplarını etkisiz hale getirmiş oldu. Memlük Sultanı Tumanbay'ın çok büyük çabalarla yaptığı savaş hazırlıklarına rağmen yirmi dört Ocak bin beş yüz on yedide Kahire alındı. dört Şubat bin beş yüz on yedide Yavuz törenle Kahire'ye girdi ve Mısır'ın tamamı Osmanlı Devleti'nin oldu. Ayrıca Hicaz ve yöresi Osmanlı topraklarına katılmış, Doğu ticaret yolları tamamen Osmanlıların eline geçti. Elde edilen ganimetler ve alınan vergilerle Osmanlı hazinesi doldu. Ayrıca Kıbrıs'taki Venedikliler Memlüklere verdikleri vergiyi Osmanlılar ödemeye başladı. Devrin en önemli iki ticaret yolu İpek ve Baharat yolunu ele geçiren Osmanlı, bu sayede Avrupa ülkeleri ekonomik yönden Osmanlılara bağımlı duruma geldi. Yavuz Sultan Selim'in saltanatı kısa sürmüş olsa da Osmanlı İmparatorluğu'nun oğlu Süleyman döneminde altın çağını yaşamasına zemin hazırladı. Sultan Selim babasından devraldığı boş hazineyi ağzına kadar doldurdu. O tarihten sonra gelen padişahların hiçbirisi hazineyi dolduramadığından hazinenin kapısı Osmanlı'nın yaklaşık dört yüz yıl sonraki iflasına kadar Yavuz'un mührüyle mühürlendi. Sultan Selim Mısır seferinden sonra Batı seferine başlamak amacıyla orduyu Edirne'ye gönderdi. Kendisi de Edirne'ye doğru yola çıktı. Ancak Selim sırtında bir çıban çıkmasından ötürü rahatsızlandı. Hekimi yaptığı muayenede çıbanın çok büyüdüğünü gördü.
O geceyi ızdırap içinde geçiren hünkâr, ertesi gün hamama giderek orada çıbanı sıktırıp zedeletti. Fakat bu da ızdırabını artırmaktan başka bir işe yaramadı. Rahatsızlığına rağmen Yavuz, sefer daha önceden kararlaştırıldığı için geri dönmeyerek hasta olduğu halde iki Ağustos bin beş yüz yirmi tarihinde Edirne'ye doğru yola çıktı. Yavuz, Çorlu'da kırk gün Başhekim Ahmet Çelebi tarafından tedavi edilmeye çalışıldı fakat yara yine de büyüyüp açıldı. Hareket edemeyecek kadar yorgun düşen Yavuz tedaviden ümidini kesti. Acele edip yetişmesi için oğlu Şehzade Süleyman'a haber gönderdi. Ancak oğlu gelmeden yirmi bir Eylül'ü yirmi iki Eylül'e bağlayan gece Çorlu karargahının bulunduğu köyde vefat etti. Yerine tek oğlu olan tüm dünyanın saygı duyduğu Kanuni Sultan Süleyman lakabını alacak olan Şehzade Süleyman geçti. Bir düşünsenize, eğer Yavuz otuz yıl saltanatta kalsaydı kim bilir Osmanlı İmparatorluğu nereleri fethederdi. Bu ve bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. Bir sonraki Kanuni Sultan Süleyman videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.